ihtilaf etmişler. Hakkında açık nas olan konularda da ihtilaf olmuş mu? Mesela apaçık nas var hakkında. Çünkü Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Denizin avı helal kılındı buyuruyor. Şimdi bizim burada Türkiye'deki fıkıh kitaplarında en meşhurlarından bir tanesi Ömer Nasuhi Bilmen diye bir e, hocanın kitabı var. Orada mesela <clears throat> e, balığın dışında herhangi bir deniz hayvanını yemek haram diyor. Balığın dışında. Ondan sonra
Evet.
atı da tahrimen mekruh diyor. Nasıl tahrimen mekruh oluyor bu? Halbuki biz biliyoruz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, e, devrinde e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın baldızı Hazreti Ayşe validemizin kız kardeşi Esma radıyallahu anhadan gelen bir rivayet var. Biz diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın devrinde Medine-i Münevvere'de bir e, atı diyor nahrettik ve yedik. Şimdi böyle sahih ve sarih bir e, nas varken nasıl oluyor da Hanefi alimleri e, atı tahrimen mekruh olarak e, addediyorlar? Bir de bu şekilde e, bir durumlarda araştırmacı olan kimseler ne, ne yapmalı, nasıl davranmalı?
Şimdi bak, hiçbir alim, bu kaidedir, bunu benden al.
Evet.
Hiçbir alim, dört mezhebin içinde olan alim, muteber dört mezhep alimleri hiçbirisi nasıl bilerek reddetmez.
Evet.
O kadar cesaret yoktur alimlerde.
Evet.
Çünkü hepsi Allah'tan korkar. Hepsini öyle hüsnü zanla biz biliyoruz. Ama mezheplerde usullar var. O usullara dayanarak ne yapar? Bazı şeylerin teviline kaçarlar. Usullara karşı gelmesin diye. Bu da taassuptan kaynaklanıyor. Birçok da. Bazı alimler gelir de ki İmam e, dediğin gibi Nasibül Mihal bu büyük alimdir. Hanefi mezhebinin alimidir. Osmanlı döneminin son dönemi. Muteber bir alimdir. Ama bu necidir? Bu alimdir, mevcutta alimdir. Yani adam o fıkhı e, araştırıcı bir alim değil İmam Nasibül Mihal. İmam e, Hoca, Nasibül Mihal Hoca olduğu mevcutların kitapları sana aktarmakta alimdir.
Evet.
Anlatabildim mi? Onun için bu konuda bu. Bunu burada şimdi ilmi bir cevap veremem sana. Delil getireyim. Onu bu çok uzar.
Evet.
Bu usul mesele.
Evet.
Yani kısacası bunlar yapsalar bu işi usula dayanarak yapıyorlar. Onun için Hanefi mezhebinde de Şafii mezhebinde de usullarda da bazı hatalar var. Ama ne kadardır?
Cımbızla sayılanan, yani birkaç tanedir. Onlar da törpülense, bu türlü onları törpülense alimler diyorlar, yüzde elli meseleler törpülenir otomatik, o birisiler de buna tabi'dir. Onun için bizim sorunumuz şu anda nerededir? Çor çoruna taklittedir. Sorunun ikinci şıkkı, araştırıcı alim ne yapacaktır? Araştırıcı alim Allah indinde sorguludur. Yani nusu bilmihal eğer o alim ise araştırma o sorulabilir. Ama sen ona uysan sorulmazsın. Çünkü sen mükellef değilsin araştırmakla. Kim mükelleftir? İlmi olan mükelleftir. Anlatabiliyor. Şimdi çocuk mükellef değil çalışmakta Allah indinde.
Evet.
Baba çalışacak onu. Ne zaman çocuk ayak üzerine durdu o zaman mükelleflik işler ona. Kız, kız çocuğundan kim mesuldür? Baba. Ne zaman evlendi? Kocası mesuldür. Ondan dolayı bu marhaleleri atlatmak için her çeşit haddini, sınırını bilmesi lazım. O alim mükelleftir. Eğer ilmi var ise araştırsın. Allah Teala ondan sorar. Bak bunu avam, bunu avamın üzerine oturtuyorlar. Allah Teala sorar. Nasıl paranın kaç köşesi var? Mahallede kalsan aç kalmazdın. Gidip bir yerden yemek bulup yerdin. E niye dinini bulmadın? Sorar onu. Kime sorar? Sokaktaki adama sormaz. Düz vatandaşa, düz Müslümana. Kime sorar? İlim talebelerine sorar. Bak ilim talebelerinin mükellefliği burada ağırdır. Ama avamın ağır değil. Biz dersek mezheplere uysun, avam diyoruz. İlim talebesi mezhepte kalsın ama mezhebe çor çoruna uymasın. Zaten Şeyh Elbani'nin de daveti buydur. Çor çoruna mezhebe uymak kesinlikle ilim talebesi için o da derece derecedir. Mübtedii var, ortası var, e, allamesi var. Bunlar da derece derecedir. Derecesine göre fatura kesilir o ilim talebesine. Anlatabildim kardeş?
Evet hocam.
Bir de tarihte bunun örneği de var. Onun için bu meselelerde bir sorun yoktur. Eğer bu meseleyi anlayan, kavrayan için hiçbir sorun yoktur. Ama biz her şeyi bilmediğimiz için evet sorun oluyor. Neden sorun oluyor? Çünkü biz ihate etsek her şeyi, kapsasak, bütün şeyleri bilsek sorun kalkıyor. Onun için alimler fetvalarda bakıyorsun çok mütemekkin fetvalar veriyorlar. Neden? Şeriatın bütün şeyini biliyorlar. Ama biz fetva verirken on hadis, beş hadisten fetva veriyoruz. Şeriatın tümüyle bilmediğimiz için bu bildiğimiz kadar fetva veriyoruz. O zaman ne oluyor? Teşeddüt çıkıyor ortaya. Onun için alimlerimiz ne demiş? Ruhsat alimden gelir. Şiddeti her çeşit becerir. Bu kaidedir.
Sana kim ruhsat verebilir? Alim. Kim vermez? Müteşeddit. Mesela balık meselesinde. Kim sana diyebilir her çıkan halaldır? Sen, ben. Okuyoruz. Hadisin zahiri budur. Belki hadisin püf noktası var, biz bilmiyoruz. Belki başka yerlerde bunu ölçü koyulmuş. Değil mi? İşte bunu kapsamlı bakacağız.
Evet.
Evet. Hanefiler de bu meselede bazı yerde haklı, bazı yerde usul gereği muhalefet etmişler. Ama bir çıkar yolları var. Yani bunu biz ne anlıyoruz? Hanefi derken ehli ray diyoruz. Rayı, keyfi, görüşü ön plana çıkartmış. Allah'ın, Resul'ün emrini gerilemiş. Öyle bir şey yoktur. Öyle bir alim Hanefi'de bulamazsın. Dört mezhepte de bulamazsın. Ama usul koyulmuş, usul şeyler koyulmuş. Ondan dolayı bazı meselelerde içtihat girmiş, e, tevil girmiş vesaire. Evet.
Ee, Abdullah Hocam, e, İmam Kerhi diye birisi var. O diyor ki, eğer diyor bizim mezhebimize uymayan diyor bir ayet olsa yahut da bir e, hadis olsa ama diyor mezhebimizin usulüne uymasa, yani mezhebimizde verilen fetvalara muhalif olmuş olsa ayeti kerime ve hadis. Biz diyor o ayeti kerimeyi ya diyor mensuhtur diyor deriz yahut da diyor tevil ederiz. Kerhi diye birisi bu itikadi şekilde e, Mu'tezile ama amelde Hanefi. <clears throat> Bunun bu sözüne ne demek lazım?
Şimdi bir işte e, ümmet bundan nehyediyor. Bu çor çoruna taassuptur. O alim de olabilir. Alim de taassuba düşer.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani alim de taassuba düşer. E, bu çor çoruna taassuptur. E, yani bu e, ne demek istiyor? Demek istiyor ki bizim yolumuz yüzde yüz doğrudur. E bunu kimse diyemez. Anlatabildim mi?
Evet.
Doğru olan yol kimdir? Diyor ki ümmetin icmadır. E bu diyor biz Hanefiler en doğruyuz. Evet, Hanefi doğrudur ama yüzde yüz doğru değil. Yani bak bir, bir terim var bizde. E, Türkçe'de ne diyor? Dört mezhep haktır. Bu söz doğru mu? Doğrudur. Dört mezhep haktır. Neyde haktır? Yani dört mezhep hak mezheptir. Dört mezhebin haricinde mezhepler muteber değil. Bunu demek istiyorlar. Ama sen bunu kültürüne göre anlarsın. Dört mezhep haktır. Yani dördünün de içinde hepsi haktır. Hak nedir? Allah'ın kelamı, Resul'ün kelamı haktır. Onun haricinde alınır, reddedilir.
Eğer sen Hanefi mezhebini hak derken kastetsen Allah ve Resulü gibi haktır, hata yoktur içinde ne yaparsın? Hata yaparsın. Ama dört mezhep hak mezhebidir. Yani hak metod üzerindedirler. Evet doğrudur. Dört mezhep haktır. Yanlış mı? Yanlış değil. Dört mezhep ehl-i sünnet muteber. Ümmet icma etmiş. Dört mezhep muteber mezheptir. İşte bu da anlayışa kalır. O karhi dedikleri Allah rahmet eylesin onu, affetsin, tecavüz etsin ondan. İşte bu e, taassuba girmiş. Eğer diyor ki bak sözü de sözünü de böyle açıklamak lazım. Adam diyor ki eğer bize hata etmişse o zaman biz her şeyi iyi biliriz. O zaman o hadis mensuhtur. Onun için bizim imamlarımız bunu amel etmemişler. O şey ayet mensuhtur diyor. Nesh olunmuş. Onun için amel etmemişler. Yani bu alimlerine mutlak güveniyor. E bu alimlere güvenmek kapısı güzeldir. Allah bunu emrediyor bize. Resulullah emrediyor. Ama çor çoruna mutlak da verilmez onlara. Mutlak kime güvenilir? Allah ve Resulü'nün sözü. Alimler ne? Bizde ölçü var. Alimler o sözden bize geldiler. Onların da haktır sözleri. Ama o sözü muhalefet ettiler, hak değil. Onun için bizde alimler din değil. Bak alimlerin sözü şeriat değil. Bunu bilmemiz lazım.
Evet.
Ehli sünnet diyor alimler şeriatten halkın arasında köprüdür. Sed değil, şeriat değil. Bunlar ne diyorlar? Alimlerimiz önümüzde settir. Yani şeriatten bizim, biz şeriata ulaşamayız. Hatta alimlerden alıp geçmemiz lazım. Bu, bu da bak her söz senin kültürüne göre anla, anlaşılır. Mesela e, tasavvufçularda bir söz var. Diyorlar e, hoca e, hocanın el altında meyyitin yakayacak yaka, yak, yak, yakayanın eli altındaki gibi olacaksın. Bu söz doğru mu? Evet doğrudur. Yanlışı nerededir bunun? Bunun sen kültürüne göre anlayacaksın. Tasavvufçu buna diyor ki şeyh dese sana zine yap edeceksin. O bir şey biliyor diyor. Ama biz ne diyoruz bunu? Biz ne diyoruz bunu? Biz diyoruz evet ben ne kadar cahilim ona itimat ediyorsam o onun için teklitte de alimler diyorlar teklit avam için vaciptir. Taklit etmese ne yapacaktır? Ama teklitte de vacip olduğu aslında da diyorlar ki Allah sana akıl vermiş. Hangi ehli takvadır o alimi kendine mukallit seçeceksin.
Yani bir tane var televizyonda çıkmış, sakalını tıraş etmiş, e, açık kadınlardan bilmem ne yapıyor. Onu mükell seni Allah Teala de, sorar sana niye bunu yaptın? Niye o sakallı muhterem e, daha din diyanetli, daha el takva etmedin? Bunu sorar, avamdan da sorar. Ama niye taklit ettin sormaz. Çünkü ona Allah izin vermiş. Cahildir. İşte bu konular böyle anlaşılması lazım.
Evet.
Yani o adamın da sözü taassuptur. O taassuptan da İslam nehyediyor.
Evet.
O, onun için bunun sözüne biz neyi, kimin sözünü getiriyoruz Talha Hoca? İmam Şafii'nin sözü. İmam Şafii öyle bir ölçü kurmuş ki imkanı yoktur şeytan giriş noktası yapsın. Ne diyor? Diyor ki kavli savab yetehammelul hata ve kavli gayri hata'un yetehammelul savab. Bunu anlayan Talha Hoca inan ki e, insaftan şaşmaz. Diyor ki benim kavlim sahihtir. Bana göre sahihtir. Çünkü ona inanıyorum, itikad ediyorum, amel ediyorum. Karşımdakinin kavli bana göre hatadır. Sonra ne diyor? Ha, e, hatadır ama e, karşındakinin e, sözü hatadır e, ama yok. Kavli sahih yetehammelul hata. Benim kavlim doğrudur. İnanıyorum, amel ediyorum ama hata da olabilir. Karşımdakinin sözü hatadır. Onun için amel etmiyorum o sözden ama doğru da olabilir. Bu ne demektir? Bu insaf kullanmaktır. Yani madem benim sözüm nas değil, içtihatla buna kazandım. İçtihadım gereği benim sözüm doğrudur. Bir de ne gelir içtihadımı delilleriyle yanlışını gösterir. Onun sözü doğru olur, benimki hata olur. Ama şu anda benimki doğrudur. Benim, bana kimse beni ikna edemedi şu anda. Benimki doğrudur. Onun için doğruyla amel etmek vaciptir. Eğer etmesen, desen benim sözüm doğrudur, karşımın da doğrudur, bu sefer nifak olur. Yani sen biliyorsun onun sözü doğrudur, amel etmiyorsun onunla. Ama ne diyor? İmam Şafii öyle mıskaldan kurmuş bu teraziyi. Benim sözüm doğrudur, inanıyorum, onun için amel ediyorum. Ama hata da olabilir. Ne zaman olur? Bir tane daha başka delil getirir, beni ikna eder, o zaman onun sözü doğru olur, benim hata olur. Biz o karşıya karşı İmam Ebu e, Şafii'nin bu sözüyle amel ediyoruz. Bu sözden amel etsek ne olur? Taassub ortadan kalkar. Yani biz mezhebimizde ben Şafii'yim, Hanbeliyim, Hanefiyim, amel ediyorum o mezheple. İnanıyorum doğrudur çünkü inanıyorum. Yani bunlar da büyük imamlar. Şu anda olabilir hatalı olsun.
Var mı bir garanti? Mezhep değil ha, bak yanlış anlama. Hanefi mezhebi hatalıdır demiyoruz.
Evet.
Hanefi mezhebinde bazı meseleler, içtihadi meseleler eğer hatalıysa ne zaman ben inandım hatalıdır İmam Şafii'nin kaidesine göre ondan döneriz. İşte biz de buna davet ediyoruz. İşte bizimle Kerhi'nin farkı budur.
Evet.
Evet. Allah hepimize doğru yolu göstersin. Sünnet yolunu göstersin.
Allah.
Onunla amel etmeyi.
Allahümme amin.
Yani biz bu mezhepler nedir? Gaye mi? Kerhi gaye almış onu. Bak yanlışa düşmüş. Biz ne alıyoruz bunu?
Evet.
Vesile. Vesile nedir? Köprü. Bu mezhepler bizi neye ulaştırıyor? Şeriate. Şeriat nedir? Allah'ın rızasına, gayesine. Yani bizim gayemiz nedir? Allahu Teala'dır. Allahu Teala'yı ne, neyle ulaşırız? Alimlerden ulaşırız. Biz Allahu Teala'yı Talha Hoca tanıyabilir miydik eğer Resulullah olmasaydı?
Ne mümkün?
Ma mümkün.
Evet.
O zaman sen Resulullah'ı tanıyabilir misin sahabe olmasaydı?
Ne mümkün?
Sahabeyi tanımak için tabi'i lazım. Tabi'i de tebâ-ı tabi'in dört imam muhakeze bize gelmiş.
Evet. Evet.
İşte mesele bu kadardır. Evet. Evet, Allah hepimizden razı olsun.
Hocam Allah cümlemizden razı olsun.
Ee,
Sağ olasınız. Mesela şimdi bir de şöyle diyorlar hocam. İşte alimler hatalı içtihat e, yaptıklarında siz onların eğer içtihatlarını kabul ederseniz ki hata içtihatlarını kabul ettiğiniz alim hata ettiğinden dolayı şu ayetle karşı karşıya gelmez misiniz? Hani Tevbe suresi otuz birinci ayeti kerimede e, onlar Allah Azze ve Celle'yi bırakıp da haham ve rahiplerini ne yaptılar? Rabler edindiler. Ayetinde ki zemmolunanların kategorisine girmez misiniz diyorlar. E biz zaten alimin hatasını bilmiş olsak, hatasını tutsak o alimin hatasıyla beraber ne yaparız?
şimdi
Sadece o hatasını reddederiz. Biz hatasını bilmiyoruz ki adamın onu taklit ederken. Yani böyle bir şey söylüyorlar, geliyorlar bizim karşımıza.
Talha Hoca, evet.
Buna nasıl cevap verelim hocam?
Talha Hoca bak, bunu diyenler bize bizim camiadendir. Ama biz bunu biz bunu duyarken diksiniyoruz.
Evet, evet.
Yani bu kadar da cahillik pes diyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Fekeyfe bizim bizi beğenmeyen, bizi rakip gören, yarın bir gün bunlardan bizim karşımıza çıkmazlar mı? Bunları bize, bunları bize delil getirirler.
E tabii bizim
Bakın bu kadar cahildir diyor bunlar. İşte ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Allah razı olsun.
Bunların zararları ne kadardır? Bu bir.
Evet.
İkinci, Şeyh Salih Fevzan'a sordular. Allah onu hıfz etsin.
Amin.
Dediler ki, hocam dediler. Bu bizim kitapta da yayılıdır. O kitaba ambargo getirmiş bir kısmı.
Küfür ve iman terimleri.
He.
Orada sordular, dediler hocam bazı şimdi onu üstlenen burada medreseler var. Demişler, dediler hocam bazı talebeler, ilim talebesi iman diyorlar, kavul itikattır, kavuldur, ameldir. Buraya kadar bunu itiraf ediyorlar, diyorlar, bunu da yayıyorlar. Ama diyorlar, amel şart-ı kemaldir. Kemal şartıdır.
He. Evet.
Hoca ne dedi bilir misin? Bak hoca noktayı koydu.
Evet.
Hoca artık hoca itikatta konuştu, kim önüne çıkabilir? Hele böyle sabit itikat.
Evet.
Ne dedi? Dedi bunlar cahildiler. Ne dediklerini bilmiyorlar. Nasıl olur bir tane desin iman amelden bir cüzdür. Sonra desin iman e, amel şart-ı kemaldir. E sen yani cahilsin, ne dediğini bilmiyorsun. Çünkü ikinci birincinin köküne dinamit koyuyor.
Evet.
E ben de şimdi bunlara aynen espriyle cevap veriyorum. Bunlar ne dediklerini bilmiyorlar.
Evet.
Yani ne ilaka? Yani ne ilaka? Şimdi getir o e, Üdey İbni Hatim o meselede Resulullah'a karşı geldi. Dedi ki ya Resulallah dedi ben Hristiyan idim. Biz onlara tapmıyorduk. Resulullah ayeti açıkladı dedi bunlar alimlerine tapıyorlar. Üdey İbni Hatim dedi ya Resulallah biz de, ben de Hristiyanıydım. Biz onlara tapmıyorduk. Resulullah onun cehaletini bağışladı mı? Bağışladı. Ama açıkladı. Dedi hayır öyle değil. Senin bildiğin gibi değil. Halal haram kimin hakkıdır? Allahu Teala'nın. Ama bunlar bu rahipler ne yapıyorlar? Allah'ın haram kıldığını halal, halal kıldığını haram diyorlar. Siz de uyurdunuz.
Evet.
Şimdi bunu ilahi yerine koydunuz mu? Evet dedi. Tamam iş bitmiştir. Şimdi bir daha ben sana diyeyim. Sen Allah Teala diyor وَمَنْ يَتَّخِذْ اِلَٰهُ hava. Hava nedir? Nefis, iştah, istek.
Evet.
Bu da ilah olabilir.
Evet.
Anlatabildim mi? E şimdi sen bu ayeti getir. Buna ko- o, o, koymak yani el insaf diye bir şey var ya. Hiçbir yani sen sen kendi atalarına üzerine tükürüyorsun. Kendi atalarını e, yalancı çıkar diyorsun. Kendi atalarına haydut diyorsun. Değil mi?
Evet.
Daha kötü diyorsun. İlah yerine zındık diyorsun bile kendi atalarına. Ataların da değil, alimlerimize diyorsun.
Evet.
Yani ne diyorsun? Alimler bilerek demişler bu halaldır, bu haramdır.
Estağfurullah.
Demişler mi? Estağfurullah.
Haşa ve kella bunu söylerler mi canım?
Aa bak en güzel şey estağfurullah neden? Bu kavuldan.
Evet.
Bu kavulden biz Allah'a sığınırız. Mutlak Allah'a sığınırız. Biz ne dedik? Kaide var bizde. Bir tane ben inanıyorum. Bir tane la ilahe illallah dedi. Muhammed Resulullah dedi. O her zaman hayır üzerindedir.
Evet.
İlle ki şeytan onu aldatır. Anlatabildim mi?
Evet.
Bir ne kadar sapık olsa onda bir hayır var mı? Var. Onun için Şeyhülislam İbn Teymiye'ye soruyorlar. Diyorlar ki ya hoca diyorlar. E, Rafiziler gittiler Türkistan o Bukhara tarafında bazı bazı insanları bazı kafirleri Müslüman ettiler. Ama Rafizi oldular. Rafizi bize göre kafirdir değil mi? Değil mi?
Evet. Evet.
Kafirdiler. Eski asli kafir kalsaydılar iyiydi yoksa Rafizi kafir iyidir? Bak Şeyhülislam büyük alimdir ya. Müçtehid mutlaktır. Ne diyor bilir misin? Alim cevabı veriyor. Yok böyle dört hadisçi. Kapının deliğinden bakıp cevap vermiyor. Kapıyı açıp kim o diyor. Başı kimse gizli var mı? İşte fetvaları olanın gizli kalmaz. Bütün şeriatın ahkamıyla veriyor. Ne diyor? Diyor tabi rafizi olmaları daha iyidir aslı kafirden. Nasıl ya hoca? Diyor şimdi biri küfür diyor simsiyahtır. Anlatabildim mi? Şimdi bunlar o, o rafizilik içinde bir nokta beyazdır. Küfür nedir? Sen küfrü gözünün önüne koy, simsiyah bir alandır. İçinde bir nokta beyaz var. O da nedir? La ilahe illallah değil mi?
Evet.
Yani rafizi ne kadar kafir olsa ama la ilahe illallah'a inanıyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Onun için bir ateistten bir müşrik aynendir? Değil. Küfür de kademe kademedir.
Evet.
Onun için bir de soruyorlar, e, aynen kendisi devam ediyor. Diyor bir de bir alan var beyaz, içinde nokta nokta siyahlar olur. O da nedir? Bir tane İslam dinindedir ama fa, fa, günah işliyor. Yani de bid'at işliyor. Ama ne olmuş? O bid'at çok oldukça, günah çok oldukça siyah çoğalır, beyaz azalır. E bu halde öyledir. E biz alimlerimize madem bir tane la ilahe illallah diyor, muhakkak bir beyaz nokta var. Fekeyfe bizim alimlerimiz fıkha hizmet etmişler. O kerhi dediğimiz zat bile e, onun maksadı değil ki Allah ve Resulü'nün önüne çıksın.
Evet. Evet.
Çıksa kafir olur zaten. E nasıl olur rahbanları Allah tekfir etmiş. Sen bizim alimlerimizi tekfir ediyorsun şimdi. Allah onları kafir etmiş mi?
Tekfir etti mi? Etti. Ruhbanları, papazları tekfir etti mi? Etti. Yahudilerin ve Hristiyanların alimlerini Allah Teala tekfir etti. Neden? Çünkü dedi hakkı hem ortak koşuyorlar hem hakkı ne yapıyorlar?
Saptırıyorlar.
Saptırıyorlar bilerek. Allah'ın ayetini semenin bahs ucuz bir parayla satıyorlar.
Evet.
Abdullah İbni Selam geldiğinde Resulullah'a dedi çıkar Tevrat'ta yazılmış Muhammed'in adı var. Yok dediler. Girdi üzerine Abdullah İbni Selam hemen Tevrat'taki bak o zaman munharif Tevrat'ta Resulullah'ın adı vardır. Ne yaptı bilir misin? O, o, o rahip şey e, e, Hibr pap, yırttı halının altına soktu yaprağı.
Subhanallah.
Abdullah İbni Selam dedi çıkart halının altından. Resulullah dedi hayır. Dedi biz yani mechulü keşfetmekten o kendi ameliydi. Biz inanıyoruz. Anlatabildim mi? Çıkartsak çıkartmasak ne yazar o? Anlatabildim mi? E bunlar o, o,
Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kafirin bile küfrünü deşifre etmedi yani. He?
evet.
E?
Et, tabi etmedi.
Kabahatini. Allahu Ekber.
Ondan dolayı o, o kafirlerden bizim alim yani bak oturtmak da oturtmak da yani cahilce. Ne ilaka ya? Ne ilaka? Yani biz taklit ediyoruz alimlerimizi. Ne ilaka ruhbanlardan? Demek ki sen eğer böyledirsen sen ehli sünnet de değilsin.
Evet, evet.
Ehli sünnet kendi mindiği dalı keser mi? Kendi mirasına ateş salar mı?
Evet.
Sen sen mesela aa burada ne çıkıyor? Burada tam şeytanın adamısın sen. Nasıl şeytanın adamısın? Diyorsun ki bu ümmeti dinlemeyin. Çünkü hepsi taklide davet etmiş. Mezhebe davet etmiş. Bu ümmeti dinlemeyin, gelin bizi dinleyin. Biz allame-i cihanı. Desen de alimlerimiz kimdir? Dört tane internetçi derler sana.
<laughs>
Başka ne var orta yerde? Var mı alim? Yoktur.
Subhanallah. Hocam Allah da seni güldürsün hem dünyada hem ahirette.
<laughs> Amin.
Subhanallah.
Cümlemizden, cümlemizden. Allah razı olsun. Allah onlara bizden önce hidayet versin. Vallahi.